Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben 5B sınıfından Yağmur Zehra Bakır. Bugün sizlerle 5. sınıf Din Kültürü 2. ünite Ramazan ve Oruç geniş özetini anlatacağım. İlk olarak oruç ne demektir? Oruç, akıllı, sağlıklı ve ergenlik çağına girmiş her Müslümanın Allah rızası için havanın aydınlanmasından önce, yani tan yerinin ağarmasından başlayarak güneş batana kadar yiyip içme ve bazı bedensel isteklerden uzak durma suretiyle yerine getirilen bir ibadettir. Yüce Allah bazı sebeplerden dolayı hastalık, hamilelik, yolcu olmak gibi oruç tutamayacak olanlara ikinci oruç tutma izni vermiştir. Ancak bu insanlar ilk fırsatta tutamadıkları gün sayısı kadar oruç tutmalıdırlar. Buna kaza orucu denir. Sürekli hastalık gibi oruç tutmaya engel olan bir hastalıkları bulunanlar ise tutamadıkları her bir oruç için bir fakiri doyurmalı veya bunu karşılayacak kadar para vermelidir. Dinimizde de buna fidye adı verilir. Ramazan ayında geçerli bir mazereti olmadan oruca başlayıp olduğu orucu sebepsiz yere bozan bir kimse 2 ay bir gün ara vermeden oruç tutmalıdırlar. Buna kefaret orucu denir.